Sihirbaz bayan olarak tanınan Ceren Yılmaz, Elçin Sangu ile arasında uzun süredir devam eden gerginliğin perde arkasını magazin hattına anlattı. Avukatı Armağan Çağ ile birlikte muhabirimiz Onur Üçkarışoğlu'nun sorularını yanıtlayan Yılmaz, işlerin alacak meselesi nedeniyle bu noktaya geldiğini vurguladı.
Bir icra takibi başlatılıyor ama sizin karşı tarafa bir borcunuz yok, doğru mu?
Benim kendilerine herhangi bir ne bir faturamız, ne aramızda olan bir sözleşme, ne de herhangi bir para alışverişi oldu. Ki aslında olması da gerekiyordu çünkü benim onlardan bir alacağım vardı ve bunun üzerine bu işler buraya kadar geldi. Benim tamamen iyi niyetimin kurbanı olmam ve onlara sözleşmesiz iş yapmamdan dolayı bu iş buralara kadar geldi. Çok merak ediyorum aslında, soruyorum da onlara şu anda bu kime yaradı, kim karlı çıktı bu işten. Aslında ben tam yeni ticarete girmiştim, işte bir kahve şirketi açmıştım ve Latin Amerika'dan getirdiğim kahvelerimi satmak için böyle kollarımı sıvamıştım. Daha sonra Armağan Bey'in sayesinde sağ olsun kendisi bana haber verdi, Ceren Hanım hesaplarınızı bloke var diye bu kadar bir bütçe. Ve ben anlayamadım tam olarak benim kime borcum var. Sonra bir öğrendik ki Yunus Özdikenler bana 250 bin lira bir haciz koydurmuşlar. Bununla birlikte benim işbirliği yaptığım projelere mailler atmışlar. Bizim bu insanla davalarımız vardır, biz buna uzaklaştırma kararı aldık, bu kişiyle işbirliği yapmayın, kötü bir insandır tarzında hem benim itibarımı zedelemeye çalışmışlar hem de aynı şekilde yaptığım ticaretlere engel olmaya çalışıyorlar şu anda.
Ünlü fenomen mahkemelik oldu. Elçin Sangu ve Yunus Özdiken'le aralarındaki husumetin ve işin aslının perde arkasını kendi ağzından anlattı.
4 aylık bir proje çalışmamızın sonucunda ben kendilerine 4 senelik emeğimi de teslim ettim aynı zamanda. İçerisinde kendi videolarımın da bulunduğu, eski Avrupa turnemin bulunduğu 4 senelik bir hard disk verdim. Ve 4. ayın sonunda herhangi bir ödeme alamamamın üzerine ben işbirliğimizi sonlandırma kararı aldım. Onlar da bana projeden ayrılamayacağımı söylediler. İşte daha yeni başladık bilmem ne vesaire falan. Ve dedim ki ya ödememi yapın ya da bana görüntülerimi geri verin. Çünkü ben artık parasında falan da değilim. Ben görüntülerimi sizden alıp başka bir ajansa devam etmek istiyorum. Beni ortalama 3-4 ay kadar oyaladılar. Daha sonrasında ise görüntülerin bizde yok. Görüntülerine bay bay dediler. Ve görüntülerimi sildiler.
Ceren Yılmaz ünlü çifte göndermede bulunmayı da ihmal etmedi.
Kendilerine sunabileceği bu borca ilişkin hiçbir fatura ya da ellerinde herhangi bir belge yok. Ki zaten öğrendiğimiz üzere yarın da kendileri katılmayacakmış, online olarak katılacaklar. Madem bu kadar davalarında haklılar, madem bu kadar haklı olduklarını beyan ediyorlar sosyal medyada gerek magazinde, o zaman yarın çıksınlar, gelsinler ve onlar da haklarını savunsunlar, insanların ya da magazinin sorularından kaçmasınlar.
Seda Üren, Nişantaşı'nda objektiflere yansıdı. Ünlü şarkıcı, kovboy şapkası ve çizmeleriyle dikkat çekerken şıklığı ve tarzıyla beğeni topladı.
Tarzınız da çok iyi, çok şık. Hazırlık süreçleriniz uzun sürer mi?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Hayır.
Çalıştığınız birileri var mı stylist olan?
Tabii ki sahne hayatımda ve özel çekimlerde çalıştığım çok güzel dostlarım var. Önemli modacılar var. Onlarca ama kendi vizyonumla devam ediyorum.